Alamadın amına koy.
Vurma burama koma. Allahu Ekber. Haydi lan, haydi oğlum. Kime şekil yapıyorsun Hasan? Hasan sen kime şekil yapıyorsun oğlum? He? Tamam.
What?
Komle ve yakari.
Nothing, brother, nothing.
Bu bir şey mi oldu? Yok bir şey yok, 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 hayır, hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır, hayır, yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
راح انا اللي ويعينه.
Legend, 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 legend.
Bana niye çıkıyorsun lan sen?
اللي ويع
Nasıl?
على اللي تاني وصل والله askar badan waa wasaa.
Ya oğlum ya. Şunu vursana, şu diğerini vursana. Ben seni gördüm vurmadım. Seni kamerayla.
Ne adamsın.
Anna waa lagu dilay. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Ya ben seni gördüm, ben seni bilerek vurmadım. Bunlar bize taser attı.
İlmi oğlu
Ben vurdum mu kaçtı. Videom atıyordu, ben de bunu vuracaktım. Seni gördüm vurmadım.
Ku yaacay haddana arkayn baa labada ku yaacay.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi görüşürüz.
Herkes siliyor. Dedim sağlık olsun, ne diyeyim sana.
No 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 no, durun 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 durun.
No, sorry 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 sorry. Stop stop stop.
Sıkana sıkın amına koyayım.
Vallahi. Reis kusura bakma ya sen de.
Dayı biz Yakuza'yla düşmanız.
Reis bu klanı yeni gördüm ya ben, bu Türk Birliği.
İyi dayı. İlyas dayı can var zaten bassana sen zahmet.
Sizin düşmanlar kimdi? Değil mi? Dost var mı? İyi yapmışsın dayı. E tamam dayı, görüşürüz, Allah'a emanetsin.
Can var mı can yok?